Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte aylar sonra, hatta bir ay falan oldu ve ben oyunu 2-3 aydır sildim. Ve tekrardan daha dün kurdum oyunu arkadaşlar. Tekrardan yüklememi isteyenler varsa söylesin. Sabah kalkınca 1 artı 1 olan M4A1'imi 2 artı daha basıp artı 3 yaptım. Sesi kısayım birazcık. Evet arkadaşlar, desenleri çok güzel. Minimum grafikte oynuyorum çünkü bilgisayarım ancak buna yetiyor. Kasmalardan dolayı Çanakkale çok kasan bir harita. Yani Çanakkale zaten şu anda bulunmayan bir harita. O yüzden o haritada oynamayacağım. Hem de arkadaşlar o zamanlar ben maksimum grafik seviyesini ayarlamıştım. Yani oyun addan attığı oluyordu zamanında arkadaşlar. Şöyle güzel bir silahlarım var arkadaşlar. Şöyle çantamı göstereyim size. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte rastgele oynayacağız. Bayağı uzun bir video yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ve desenlerimin çok yüksek olduğunu gördüm. Ve arkadaşlar şöyle gelin yükseldi. Sabah M4A1'im aslında artı 5 yapacaktım. Aslında şu anda artı 3. İhtimali %50 idi. Ben de bastım. Fakat olmadı. O yüzden arkadaşlar ihtimali yükseldi. O yüzden arkadaşlar demirim yetmedi. O yüzden demirim yok şu anda. Yoksa 11'e yakın sabah bir 9000 demirim vardı. Ondan sonra arkadaşlar basabileceğim daha silahlar bir sürü var. Kolta basabilirim. Hatta kolta kaç basabilirim? 3-4 level basarım. Scout'a basmayı düşünüyorum arkadaşlar. Yani Scout'a basmayı düşünüyorum. Çünkü zaten ben bu hesap benim kendi hesabım ya. Arkadaşlar zaten ben bu hesabı ne yapabilirim ki? Yani arkadaşlar şöyle bir şey var. Hesabın şöyle bir şey var arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim size arkadaşlar. Hesapta başka silah alamam zaten. O yüzden ben hem para yatırdığımda da kutu açıyorum. O yüzden güçlendirme açıyorum. O yüzden Scout'uma basıyorum. İhtimali %100. Evet. Evet, Scout'umuz da artı bir olsun. Zaten Scout'uma hiçbir şey takmadım şu anda. Yetersiz şeyim güzel. Yeter bu bana. M3'üm zaten arkadaşlar artı 1. Param var mı? M3'e de basabilirim. M3'e gerek yok ya. M3'ü sevmiyorum. Nişancıyla taramalı yeter. MPX'ime basabilirim. Gerek yok. MPX çok istiyor. Artı 1'e basmışım zaten. Koltuğuma basabilirim. Koltuğuma basacağım. Zaten bir tane Scout bizim keskin nişancımız. M4A1 taramamız. Bu da bizim tabancamız olacak. Evet, %100.
Bir de %100'de de olmuyormuş arkadaşlar. Böyle bir ihtimal olabilir. Kalmadı, güzel. Nasıl kalmadı ya? Demir ya. Demir almam lazım. Param yok. 35 zam var. Çok kötü. Neyse arkadaşlar. Şimdi biz arkadaşlar bir 3-4 dakika artı basmaya falan girdik gördüğünüz gibi. Gelin bir oyun oynayalım. Hızlı başlattan girelim tekrardan. Ben arkadaşlar tabanca olmadım. Giremiyorum o maça ya. Scoot'la normal olsun. Hem Scoot da kullanırım. Çanakkale var mı? Çanakkale. Çoktandır ya girmiyorum. Yok Çanakkale değil anam. Nemrut aynen. Nemrut'ta aslında bu kadar büyük değil heykeller. Ben gittim şahsen. Heykeller bu kadar büyük değil. Hadi be. Zula tarafına geçseydim. Gladio kötü. Neyse Gladio'da. Arkadaşlar yani aylardır girmiyorum yani. Girmiyorum yani oyuna. Zaten çok iyi bir adam değildim ve noobluğumu geçmeye için yükledim bu oyunu. Bakalım nasıl oynayacağım. Scoot istiyorum. Scoot, Scoot, Scoot. Arkadaşlar bu arada M4 A1'im çok fazla sekiyor.
Rakip takımı yok et.
O yüzden çok kötü bir silah. Ben o yüzden sevmedim. Aa, tam beni yerime verdi lan. B yapma. Şuradan Scoot seç. Touchpad'le oynuyordum arkadaşlar az önce seçerken. Bir dakika şu mouse ayarlayayım. Oo artı. Çok havalı. Oğlum nasıl çekiyorlar lan? Kar 98'den çekiyorlar oha. Ölmemem lazım. Çık hele sen. Hele sen çık. Eğil. Oo bana çok iyi çekiyorlar. Eğilelim arkadaşlar. Çıkalım çekelim. Görünende var mı? Görünürde var mı? Görünürde yok adam görünürde. Aha. Orada bir tane var. Aa, lan çok atıyor. Hadi be. Çekerdim. Ya çekerdim be. Çok sinirliyim arkadaşlar ya. Silah çok kötü ya. Silah olmadı mı oynayamıyorsun ya. Silah olmadı bu oyun boş. Para yatırmaya götürüyor beni. Yoksa ben para yatırır mıyım hiç? Tek para yatırdığım oyun bu biliyor musunuz arkadaşlar? Bu arada arkadaşlar kafa topu oynuyordum ben. K takı var. Oğlum hepsinde keskin nişancı var lan. Hepsi pro. Para mı yatırdınız?
Böyle zıplayayım, zıplayayım, tamam. Bana çekemedi. Bir de arkadaşlar K-Tak Kar 98 çekiyorlar. Şu üstte gözüküyor. K-Tak'la Kar 98 diyorlar ve bunların hepsi yani koldan bile, göğüsten çekseler bile öldüren silahlar. O yüzden hep K-Tak var. Bir tane benim K-Tak bulmam lazım. Elmayan var mı lan? Al seni K-Tak'ını alırım. Oo, Kar 98 G. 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 Evet, tamam. Tamam, Kar 98'im oldu. Soğutu asla yerden almam. Evet arkadaşlar, böyle bekleyelim birazcık. Çok kötü oynuyorum biliyorum ama size eğlendirmek isterim tekrardan. Hayır ya abi ya, ben çekemiyorum ya. Mouse'um kötü ya. Gideceğim kendime Razer mouse alacağım. Deliriyorum ya. Teknosa'ya da gidemiyorum. Çektim çektim ben o çektim ama abi ya lal ver ya bunda da. Lalega. Ya, mükemmel silahlar. Neyse şurada bir tane çocuk ölüyor. Ben onu Kar 98 aldım. Karın nerede lan sen? Oğlum Kate olur lan. Kate aha orada bir tane var. G. Alamıyor mu? G. Atla atla atla. Of, silaha bak. Tamam. Allah. Canım kaç? Canım %100. Onun kanı gelmiş. Ben de korktum. Şu köşeye gidelim arkadaşlar. Ben oynamayacağım abi. Çıkacağım. Vallahi çıkacağım ya. Arkadaşlar ama haklı değil miyim? Haklıyım. Çıkacağım. Taramalı bir maça gireyim. Öf ya. Nereye girsem onu da düşünüyorum. Aa, şeye gireceğim ya. Büyük salonuna girelim. Boş boş ya. Hiçbir adam öldüremedim ya. Boşu boşuna ölümem yükseldi. Evet arkadaşlar, kanalıma lütfen abone olun. Yani 12 abonelik bir kanalım yani. Bak basıyor. Hadi çık. Oda mı kursam? Oda kurmaya beklenmiyor. Normal. Düğün salonu. Okey. Acaba şeye mi gitseydik? Yok. Şimdi arkadaşlar ben Gaziantep'te oturduğum için burada da şey var. Gaziantep mülteci kampı var. Hadi ben. Hayır hayır, iptal et, iptal et. Ben Zula'ya geçmek istiyorum. O geçti.
Hadi başla. Hadi ya. Bekleyemem kardeşim. Millet gidiyor geliyor gidiyor geliyor. Hadi arkadaşlar şeye gidelim. Biz de markete gidelim. Ha 5 saniye. Tamam başla. 1 saniye 1 saniye. Hadi arkadaşlar gelin klasiği yapalım. Mouse'a basıyordum ya arkadaşlar ben. Onu hatırlıyorum ya. Hadi hadi hadi. Hatırlıyorum ya. Ne kadar salaktım o zamanlar arkadaşlar. Hadi başlat başlat başlat. Bu arada arkadaşlar Zula Battle Royale oynamamı isteyen varsa söylesin. Onu da bilgisayarla oynuyorlarmış ya. Onu öğrendim. Zula Battle Royale yazdığımda YouTube'a baktım. Ama ben mobile oynadım ya. Aynen ben mobile'ı sevmedim. Hadi. Battle Royale telefonu geldi mi acaba? Ben bilgisayarda oynayan bir arkadaşı gördüm. Başlat.
Rakip sancağı
Arkadaşlar Zula'ya geçtim. Çünkü Zula'ya geçenler bak. Zula'ya geçenler zengin silahlı insanlar oluyor. Şimdi buradan M4 alalım. Burada M4 güzel.
Düşman sancağını aldık.
Ondan sonra da bir M3 deneyelim.
Sancağımızı aldılar.
Allah.
Sancağı düşürdük.
Oğlum tam tersi lan bunda da.
Rakip sancakçı düştü.
Kafa çekmiş bana oğlum. Bize gelmeseydi ben alırdım. O silahla uğraşacağına git onu çatış.
Rakip sancak üstüne geri döndü. Sancağımız üste.
Hadi hadi.
Sancağımızı aldılar.
Kafa çektim o. Canım az. Belki de canım bilmiyorum.
Güvende.
O kar 98 artı bir de. Artı sıfırla oynuyorduk biz burada. O zamanlar çok kötüydüm ya. Hesap iyi olmadı mı bu Zula kötü bir oyun. Bak ayağına çektim ya. Kafa çekemiyorum. Çok sekiyor bir de bu şeydir. Adı nedir? Lalin mi var lan senin? Lale gel. Gitme oraya gitme bak. Sana şurada çekerler kardeş.
Düşman sancağını aldı.
Uf, tam kafaya denk geliyor abi ya. 33 mermi.
Sancağımızı aldılar.
Lal vardı
Sancakçı düştü. Sancağımızı aldılar.
ya. Bomba geldi ya. İkili bomba atmış. Neyse ben de bomba atacağım.
Sancakçımız düştü.
Bunlar nerede çatışıyor lan? Neyse bomba da atmış. Siz nerede çatışıyorsunuz kardeş? Burada mı çatışıyorsunuz? Buradan da bir tane adam geliyor.
Sancak üstüne geri döndü. Rakip Düşürdü.
Şuraya atayım bir. Gitmedi.
Düşman sancağını aldık.
Neyse ben her zamanki yerime kaçayım. Kim atıyor lan?
Sancağımız üsse döndü.
Ben de şuradan çekerim ha. Kimse benim yerime de fark edemez. Zekiler uzaktan çekiyor.
Sancağı düşürdük.
M4A1. Yani 0 M4A1'im var. Kötü. Oturmuşum, çok rahat bir oyun bu bilgisayar oyunları.
Sancağını aldık.
Takımın bir sayı aldı. Çok çekti adam proymuş cidden.
Sancak
12 katilci arkadaşlık atmak isteyenler. Ama kimse yok. Kavga 3 artı 4 Oscar hiç lafım yok. Nereden buldun? Arkadaşım bir tane korkunç var arkadaşlar. Ay. Evet. Evet. Çekeceğim. Ya orada bekle.
Sancağımızı aldılar.
Ya bu nasıl bir şey ya? Oyunun sesini kapatınca güzel oynuyordum ben. Ayarlarım full değişmiş arkadaşlar. Tüm desenlerim çıkmış. Siz ne diyorsunuz?
Düşman sancağını aldık.
Hasbinallah. Düşmanın sancağını Allah.
Sancağımız üsse döndü. Sayı aldık.
Hemen buraya sallayayım. M3'ü mü var lan onun?
Sancağımızı aldılar.
Eğil eğil eğil. Ya üf ya, kar 98 bende de olaydı ya. Niye benim kar 98'im yok? Niye? Niye geldi lan? Ben oynadım o yüzden. Oho, orada bir tanesi var. Sana kurşun harcamayacaktım. Lalim varmış. Bir dakika B yapalım arkadaşlar. Bir de M3 deneyelim değil mi?
Sayı aldık.
M3'ümü denemek istiyorum. Yani çoktandır oynamıyorum. Bir de full cehennem benim M3'üm. Full cehennem döşek şu anda. Uzak mesafelerde güzel bir şey. O 3 adam öldürmüşüm güzel. Orada 3 tane leş var. Başka da adam öldüremedim.
Sancağımızı aldılar.
Neyse Nemrut'tan iyidir. Hiç deneyemedim. Kar 98 tak. Kar 98 tak.
Düşman sancağını aldık.
Keşke webcam olsaydı ya.
Sancağı düşürdük.
Neyse webcam size.
Düşman sancağını aldık.
Ya hasbinallah düşman sancağına bak. Senin lafına bak.
Sancakçımız düştü.
Burada bir tane var.
Rakip sancağını düşürdü.
Çok güçlü bir silah. Yakından. Ya, iyi. Dur dur. Ben ya Scout almayacağım. Mac alalım. Bu Mac berbat ya. Allah hiç yoksa oynamazdım hiç. Bakın lazeri bile yok.
Sancağı düşürdü.
Çünkü gereksiz bir silah.
Düşman sancağını aldık.
Oha geldim buraya.
Sancakçımız düştü.
Ona çektim ben birazcık. Mac de çok kötü ya. Bir de bilgisayarım çok kötü kasıyor arkadaşlar. Yani olması çok önemli.
Sancak üstüne geri döndü.
Keşke iki tane M4 A1 olsaydı. Ben de bomba atacağım. At. Gittim lan ben aşağı gittim. Tekrardan bomba atamıyorum. Bıçak. Dur bıçak yapacağım. Temiz iş yapacağım. Gene bak çok kötü bir M4 A1 oldu. Artı 0 M4 A1. M4 A1 istiyorum.
Rakip sayı aldı.
Çok kötü oynuyorum arkadaşlar. Videoyu bitireceğim ben burada ya. Sen izlemin değil mi? Dur lan ben de bomba atacağım. Lan ne yaptım? Hiç görmeyince de kötü siz. Çok zeki. Bakın çok zeki. Çok zeki. Kız beni 6 kere öldürmüş. Sempatisyen. Artı artmış. Sempatisyen adı. Peki ne kurtaramadık? Oğlum nereden çekiyorsunuz lan siz? Bak azıcık korkutayım onları. Kurşun çekeyim de azıcık korkutayım. Bakın silah hiç mouse'umu kıpırdatmayacağım. Kaç tane şarjör döşedim. Ben ne yazıyorum lan? Kral benim sempatisyen. Bu ne lan? Üf ya ben çıkacağım vallahi arkadaşlar. Çok özür dilerim ama 3 adam öldürdüm en fazla. Berbatım çünkü.
Çok kötü oynuyorum. Ben başka oyunlar bulacağım. Ben manyak manyak oyunlar denemek istiyorum. Üf ya, bu videoyu da montaj da yapmayacağım. Çünkü bu video gereksiz. Evet arkadaşlar, kendi kendime seviyorum. Lütfen videoda Noob Umut yazmayın. Lütfen. Çık Umut, çık Umut, çık Umut, çık. Ya aslında kolay bir şey oynayacağım aslında. Evet arkadaşlar, bugün saat 1 gibi tekrardan bir video çekeceğim. Şu anda saat 10. Arkadaşımla bir maç atacağız Arif'le. Böyle görüntülü falan. Yani görüntüsüz aslında. Böyle konuşacağızken yapalım arkadaşlar. Öyle yaparız. Bir de birincisine bakalım oyunun. Bir Rainlox olamadı. Tamam, çık çık hadi hadi. 2 saat açıyoruz zaten. Zula. Zula Zula. Evet. Tıklayacağım oğlum. O bireysel sıralama. Evet arkadaşlar, 50.000 10.000 zağımız olunca bir tane falan açarız artık. Yine oyunu oynayabilir miyim? Oynayamıyorum. Şu an kapalı, açılmasına bir saat kalmış. Oha. Zula şey oynuyorum. Zula Mobile oynuyorum şu anda. Ha, rekabet moduymuş lan bu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün ben aslında video çekeceğim daha bir tane daha arkadaşlar. Onu siz 2-3 gün sonra daha tekrardan görürsünüz. Ben şimdi gidip video atacağım arkadaşlar. 4 gündür falan bir video atmamıştım. Umarım kusura bakmazsınız arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi gelin şimdi klası yapalım. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım kanalıma abone olursunuz. Bay bay arkadaşlar. Like atmayı unutmayın.